Kır saçlı, görgülü adamlar akşam peynirle rakı içer, dünyayı yorumlardı. Bazıları şiir bile yazardı. Bazen de denk düşerdi takılınca. Kitaplara bile geçti. Sessiz akardı sular. Kalçalı gecelikli kadınlar hem anlayışlı hem titiz, gün boyu güzel yemekler yapar, durup durup bir kaygıyı anlatırdı. Ben türkü söylerdim bu sesimle. Süslü kızlar düş kurardı geceleri. Sabah adı konulmamış bir sevda için erkenden sokaklara düşerdi. Arkalarından seslenirdi anneleri, yitirilmiş bir şeylere ağlar gibi. Garip garip oğlanlar, anlaşılmaz sevdaların peşinde koştururken sabah akşam, sözde kuşkulu, duygulu, sevecen, kim bilir hangi bozgundan kalma nineler, komşulara torunlarını anlatırken, kış gelir alabildiğine, yağmur yağardı. Evlere çekilirdik erkenden.